Annemi kurtarmak için her şeyi yaparım. Ne olursa olsun o iyileşecek.
Sakin ol sahip. Oraya tek başına gidemezsin.
Neden?
Oraya sadece sihirli güçleri olanlar girebilir. Sahip, sen burada kal ve ona iyi bak. Bu sefer ona yardım eden de ben olmak istiyorum. Sen sadece benim için dua et.
Annemin kaderi artık sana bağlı Cin.
Ama sahip, ya bu hastalığın tedavisini bulamazsam ne olacak ha?
Biliyorum Cin. Ama söz konusu anne olunca insan her şeyi yapabilir. Hadi acele et. Sanırım fazla zamanımız kalmadı artık. Mümkün olan tüm yolları denememiz gerek. Bizim sadece sadece 3 günümüz kaldı.
Pekala sahip. Ben gidiyorum. Abrakadabra. Bütün sihirler gerçekleşsin. Şimdi hemen o kütüphaneye gidip anneni kurtaracağım sahip.
Hadi artık uyan Kral Şahnavaz. Bugün artık sorduğum tüm sorulara cevap vereceksin.
Prenses neden sarayın dışında Kral Şahnavaz'a benzeyen birini gördüğünü söyledi. Yoksa kaçmayı başardı mı?
Hayır, bu mümkün değil efendim, olamaz. Kral Şahnavaz bizim esirimiz.
Hadi onu görmeye gidelim Ekber.
Efendim, yoksa siz bana artık güvenmiyor musunuz?
Hayatım boyunca insanları aldatanların hep onların en yakınındakiler olduğunu öğrendim. <laughs> İşte bu yüzden ben hiç kimseye güvenmem Ekber. Bu yaşıma kadar birçok insanı kandırdım. Tam 20 yıl önce de Kral Şahnavaz'ı Ömer'den uzaklaştırdım çünkü kral ona çok güveniyordu. Sonra da kral onu hemen görevinden aldı. Çünkü krala sahte belgeler sunup Ömer'in ona ihanet ettiğini söyledi.
Uyan! Neden beni ihanetle suçladın söyle, hadi. Senin yüzünden karım Ruslar ve ailemle olan bütün ilişkim mahvoldu. Şimdi bana cevap ver yoksa seni şuracıkta hemen öldürürüm Kral Şahnavaz. Hadi cevap ver, konuş!
Biliyor musun, ben meleklere bile güvenmem. Dinle beni. Şimdi ne yap ne et, Kral Şahnavaz'ı koruyan o kişiden hemen kurtul Ekber. Muçad'ın gerçekte kim olduğunu öğrenmemeli.
Evet efendim.
Cevap ver, konuş! Heh. Kimsin? Kim var orada? Sen?
Aa, onu bana ver. Pekala, şimdi nasılsın bakalım?
Ben gidiyorum. Ben
Evet.
yemek için çok teşekkür ederim.
Ne oldu? Sen iyi misin?
Evet, biraz başım döndü o kadar. Sanırım uykum var.
Hadi o zaman biraz dinlen. Sana burada kal demiyorum. Sen istediğin zaman buradan gidebilirsin. O zamana kadar burada dinlenebilirsin.
İşe yaramaz oğlunun nerede olduğunu söyle hadi. Alaaddin!
Bir daha benim oğluma işe yaramaz deme.
Sen hep derdin ki gece ne kadar karanlık olursa olsun sakın ondan korkma Alaaddin. Bir mum ışığı o karanlığı alt eder derdin, hatırlıyor musun? Sen benim ışığımsın anne. Sakın pes etme ne olur. Çünkü ben de vazgeçmeyeceğim. Hep senin yanında olacağım. Sana söz veriyorum anne.
Sen çok zayıfladın. Gidip senin için pazardan kuru meyve alacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.